Benim kışlarım yaza benzer en çok. Öyle soğuklarda yanarım ki üşüdüğümü kimse bilmez. Kimse bilmez yalnızken yaşadığım kalabalığı. Yanarım kışın soğuğunda, kavrulurum yalnızlıkla. Karlar altında göğsümde bir alev gizlerim. Ben en çok kışı severim benim gibi kimsesiz. Ben de sizin gibi kirlenmişliklerimi karlar altında gizlerim. Ayıplarımı ve günahlarımı örten karlar güneşten daha fazla ısıtır beni. Karlar unutturur bana hayatın ettiklerini ve hatırlatır güneşin kıymetini. En çok kışı severim ben, en çok kışın ısınmayı. Kış karları, karlar üşümeyi ve üşümek de ateşi ve yazı sevdirir. Her kış gelecek yazı düşler ve alev alev yanarım. Ve özlemim öyle büyüktür ki karlar altında kendime sahte bir güneş yaratırım.
Utancımı ört, kar tanesi, yalnızlığımı utandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır.
Benim kışlarım yaza benzer, en çok kendim inanırım. İyi bilirim karların dondurduğu kadar yaktığını da. Ve bir yaz günü kaybettiğim umutlarımı bir kışın göbeğindeki boranlarda ararım. Budur kendime söylediğim en kötü yalan. Ben en çok yazları üşürüm. Kışın geleceğini bilmek gelecek korkusunu uyandırır yüreğimde. Kışı düşünmekten yazı yaşayamam en çok. Onun için benim kışlarım yaza benzer ve yüreğimde yazları yaşarım bedenim karlar altındayken. Bir tek düşüncelerimi tutsak edemez bedenim. Hislerimi tutsak ettiğinden ve kuşkularımı örttüğünden başka. Hep bir kış ortasında yazın ölmeyi düşlerim. Ölürüm de zaman zaman ama öldüğümü hepinizden gizlerim.
Utancımı ört, kar tanesi, yalnızlığımı utandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil, kar tanesi, beni bir daha kandır.
Yalnızlığımı sil kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil kar tanesi, beni bir daha kandır.